Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Geçen videoda biliyorsunuz Warden'a gittik. Bulunması çok zor olan sessizlik zırh şablonunu bulduk. E zaten bir önceki videoda demiştim. Çok çok güçlü bir zırh yapacağız. Komple set yapacağız, hatta zırh yapmayacağız. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala hala abone değilsen abone olmayı unutma diyorum ve Seyit'e soruyorum. Bu videoda neler yapacağız Seyit?
Canım bu videoda Warden'ın farklı bir türü olan bir boss'a gideceğiz. Ama bu yağmur hep böyle yağacak mı?
Oo.
Gök gürültülü bak. Gel yağmura karşı seninle konuşalım.
Yine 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 boss boss şekli diyorsun.
Aynen. Bu sefer kanka suyun altında savaşacağız.
Ha dur, ona ona gitme.
Şekli şemali diyorum sana.
O suyun altında bir de.
Aynen.
Çok sıkıntı. Bu Warden yazanlar değil de önce hangisini, bunu abonelerin arasından mı verecektik? Bunu verelim mi elmayı?
Verelim. Verelim gitsin. Verelim gitsin.
E, elmanın çekilişini şu anda bak tam bu videoda yapacağız. Ben şuradan hemen bir ekran vereyim. İsimler gördüğünüz gibi ekranda. Şimdi büyülü elmanın çekiliş yapıyorum. Abonelerin ismini yazdım ama aktif abonelerin ismini yazdım. Yani videolarda yorum yapan, videolara yorum yapan, videolarımızı izleyen arkadaşları seçtim katılan. Yeni olan zaten iki arkadaşımız var. Hakan'la Daha Deviren. Çarkı çekiyorum hazırsan.
Hazırım. Ben hazır hissediyorum. Heyecanlı ve hazır.
Bastım.
Abi görmüyorum ama olsun. Sen söylersin ismi.
Tamam. Daha Deviren geldi. Yeni abone olmuştu. Bu yıldır olmuştu bir de bu.
Go go go.
Harbi çok çok teşekkür ederim ve tamam tamam.
Peki ben bunu diğerini alayım, aşağıda çekelim.
Aç, onu sen çekeceksin. Sen seç ve bize söyle. Ben adamın ismini yapıyorum şu an.
Yorumlardan mı?
Evet, yorumlardan o dedik.
Tamam.
Vardın yazan. Geçen geçen video.
Tamam.
Daha Deviren.
Tamam hemen bakayım.
Birleşik yazmayacağım bilekten. on numara oldu. Gel bunu koyalım. O üstümde elmas varmış senin. Bunu gidip hemen bir yerleştirelim hızlı bir şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar buralara olan nadir şeyleri, güzel şeyleri yorumlardan seçeceğiz. Ben yanlış bir hareket yaptım. Yorumlardan ve katıl butonu olan arkadaşlarını seçeceğiz. Oo çok iyi oldu. Sen hangisini seçtin?
Yani şu anda seçiyorum, bakıyorum.
Dur şunu kaldırayım, şunu kaldırayım. Pardon unuttum. Tamam. Ne ne yaptın? Bize bakalım. Ben bir üstümü boşaltayım. Yaptın mı? Seçiyorsun. Tamam, seçince söyle bize.
Hemen seçiyorum. Kanka çok yorum gelmiş ya.
Seçince söyle. Ben şunları bir bırakayım hemen.
Güzel yorum gelmiş. Tamam. Kanka şimdi sen bir adet erkek seçtin. Daha deviren erkek değil mi o?
Evet.
Soy isim gibi göründü ama bana. Ben bir tane kız seçtim kanka. Yaklaşık her videonun altına yorum yapan Sevinç diye biri.
Bakayım. Bakayım.
Yazıyorum.
Evet, yapmamışsın da.
Sen bu arada tarih yazmamışsın.
Tarih yazmamışım.
Ayıp. Aynen ayıp bu arada.
Yazalım kardeşim. Yazalım.
sıfır sekiz ben bugünün tarihini yazıyorum.
Ben dünün tarihini yazacağım. Allah'ım ya.
Allah.
sıfır sekiz sıfır üç iki bin yirmi beş. Ver kardeşim. Yazdım, oldu mu? on numara oldu.
on numara oldu kanka. Bakayım.
Tamam.
Oğlum burası iyice kalabalık oluyor ha.
Ağrı burası artıyor. Biz şimdi e, neredeydi o şeye mi gideceğiz şimdi? Bulması zor mu orası?
Kanka önce gidelim bir savaşalım ya.
Var mı yine ipucu?
Yo yo yo. Kanka o zaten direkt denizin okyanusların içinde oluyor.
Anladım. Okyanusa gideceğiz.
Ama bir uyursak şu yağmur dursun. Aynen.
Tamam, uyuyalım.
A few moments later.
Var mı bir teknemiz ya bizim gidebileceğimiz?
Abi teknemizi bul sen.
Yoksa da yaparız.
Ben ne yapacağım? Elmas düzelteyim. Yemekler neredeydi? Şunun içindeydi değil mi? Samanların içine koymuştum yemekleri. Rozetlerini alalım. Tamam. Ben dışarıdayım, seni bekliyorum.
Kanka bu arada ağır savaşacağız ha. Bir süt almamız lazım, oraya gidince efekt alacağız.
Tamam sen şunu al.
Gel kardeşim süt sağlam al. Sen de sağacaksın oğlum, gel buraya.
Nasıl, ben de mi sayacağım? Allah.
İneklerden süt sağacağız oğlum.
Nerede ne? elli tane yapmıştı bu, çiftleştirmişti en son. Bak sen duruyor yeni köpekçiklerim.
Sen hiç kanka süt sağdın mı onu söyle bana.
Aferin, aferin. Yok kanka ya. Oğlum bu ne?
Sana bir şok olacağım bir şey söyleyeyim mi?
Ben sağlamayacağım.
Ben kan sağdım da öyle dedi. Ağzımla sağdım ben. Aç şunu.
Oha mı? E, hepsinden garanti çıkıyor mu?
Evet. Gidelim. Bu arada yalan değildi kanka, ciddiyim.
Bu iş çok iyiymiş.
Yengem ineğe eğitti. Eğdirdi.
Eğitti. Eğitti.
Eğitti derken eğdirdi beni kanka. Kafamı eğdi alta.
Tamam.
Sağdırttı. Allah'ın cezası.
Tamam. Çok çok ya tecrübe, bu tecrübeyi kazanmak istemem. Teşekkür ederim.
Şimdi mesela neden sormadım? Biz neden süt aldık diye.
Ya işte tam da onu soracaktım.
Yani kanka süt bu oyunda...
Biz neden süt aldık?
Nereye gittin lan? Nereye gittin? Nereye gittin?
Ee, şey yapıyorum. Sütlerimi koyuyorum.
Ha, iksirler falan var ya kanka, aldığımız efektler.
Evet. Evet.
Bak şu an gece görüşüm var kanka. İç sütü.
Yok içemem. Bir daha gidelim.
İçince kanka gece görüşün gidiyor.
Anladım. Gece görüşüm kalsın. Gitmesini istemiyorum ben. Teşekkür ederim. Şimdi ne yapıyoruz?
Kanka şimdi okyanusa gideceğiz. Soğuk okyanusa.
Tamam. Okuyoruz.
Oradan bir tane tapınak indirmemiz lazım.
Ne taraftasın? Ne taraftasın? Ne taraftasın?
Yan yanaydık.
Ah gördüm.
Ha buradayım bak, karşıdayım.
Tamam. Geldim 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 geldim. Önce bir, bir tane suya gitmemiz lazım. Ucu açık olan bir suya gitmemiz gerekiyor. Mantıken değil mi? Tamam o zaman şu tarafta zaten bizim farmımız var.
Aynen aynen. Tapınağı bulmamız lazım.
Şuradan dümdüz koşalım o zaman. Hadi.
Orası biraz dar ama ileride vardı bir tane geniş okyanus.
Tamam o zaman let's go. Arkadaşlar okyanusa açılıyoruz şu anda. Teknemizle hızlı bir şekilde şuradan hemen bir poz. on numara on numara nam.
Evet. Bu arada sağa doğru baktığınızda bak şimdi.
Aa bu tapınak mı?
Evet arkadaşlar, sağa doğru baktığınızda sualtı tapınağını görüyorsunuz. İçinde e, gardiyanlar var yaklaşık iki adet. Bir de küçük yavru gardiyanlar var. Onlardan bir sürü. Şimdi burayı yağmalayacağız, evet.
Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim.
İyi kaptan gibi oldu lan.
Buraya bu kum mu? Kum mu şey mi?
Kanka bak şu an bir şey oluyor. Hatır görüyor musun?
Hayır görmüyorum hiçbir şey. Bende görüş var. O görüş yok olsun ya. İçiyorum sütün birini.
Görüş yok olmasın kanka, lazım olur suyun altında.
Ha tamam.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun kanka? Fark etsen uzaklaştık. İn tekneden.
İndim.
Ben birkaç iksir yaptım. sekiz dakikalık, al bunları.
Alamadım.
Gece görüşü, suyun altında nefes alma kanka.
Gidiyor iksirlerim. Aldım mı? Aldım. Gece görüşüm var zaten. Suyun altında nefes almaya aldım ben.
Gel kanka yanıma. Ya X ne işe şimdi?
Tamam.
Oraya dalıyoruz kanka.
Ne zaman içeceğiz bunları ayıptır sorması.
Planlama yapacağız.
Bende göz var burada. Göz işe yarar mı? E,
Yarayabilir kanka, belli değil. Bak giriyoruz.
tamam.
Ne yapıyoruz biliyor musun? Burada direkt bir tane yer deliyoruz.
Bilmiyorum.
İçine giriyoruz. Hatta etrafında bir dolaşalım. Gardiyanın yerini bulalım. O gardiyanı öldürmemiz lazım ki şeyini alabilelim.
Ne? Biz buradan ne alacaktık?
O Kanka ikinci nadir olan bir şablon var. Zaten en nadiri sessizlik zırh şablonu. İkinci nadir olan da bu. Zor düşüyor.
Hmm.
Birkaç tane boss öldürürsek düşer diye umuyorum ben.
Ben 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 şanslıyım ya. Tek de indiririm. Sen rahat ol. O ses ne lan?
Kanka hep şu köşelerde oluyor bu arada. Şu sol taraftan gireceğiz bak, direkt sol altımızdan. Hazır mısın?
Bu iksiri ne zaman içeceğiz ayıptır sorması?
Kanka içiyoruz, atlıyoruz, kazıyoruz.
Tamam. Hazır mısın?
İçiyorum ben.
İçtim ben.
Gel kanka.
Atladım.
Al. Bak bir etki alacaksın, ondan sonra full süt abanacağız.
Kanka bir şey oluyor.
Aldık mı etkiyi? Almadık daha, gel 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 gel.
Oğlum nasıl hızlı gidiyorsun?
Kanka C T R L.
Tamam.
Şimdi kanka burada yaklaşık iki üç tane gardiyan olması lazım. Aha aldık bak.
Ah.
Onu avradım.
İçeyim mi sütü?
Kalbim beyni benim görüyor. Yo içme içme. Bir yeri kıramayınca içeriz.
Tamam. Peki bunda kazmam daha çok vuruyor şey mi?
Bak bana vuruşunu bir görsen var ya.
Kılıç mı?
Kanka balta.
Kılıcı slottan çıkarttım o zaman. Oku da çıkarttım. Oğlum bu ne? Bu bana bir şey yapıyor.
Kanka o sana vuracak şimdi, atak atacak.
Aa, anladım. Bir saniye şuraları düzeltmem lazım.
Gel. Bu arada C T L basarsan hızlı yüzersin, haberin olsun.
Tamam. Tamam ama eğiliyor da birazcık sıkıntı. Bu önümüze ne zaman gelecek ayıp sorması? Ve bu nasıl hasar veriyor?
Kanka şimdi bak şurada altın şeyleri var, blokları var.
Bana onu söyle.
Kanka çok kötü bir hasar veriyor ya. Daha büyüklerine karşılaşmadık bu arada. Büyüğünü görünce anlarsın.
Oha oha benim canım çok gitti.
Gel benimle, gel gel gel. Sen nereye gittin? Bu tarafa gel.
Dur şu an cam basacağım. Bunlar çok sıkıntı. Kanka sen onlara nasıl yetişiyorsunuz lan? Sana vuracak üç kişi vuracak, çok sıkıntı. Nasıl doşluyorsun Seyit bunları sen? Oo.
Kanka duvarların arkasına geçmen lazım. Paso duvarının arkasına gitmen lazım. Oradan çıkmamız lazım bu arada.
Blok kayabiliyor muyum? Allah önüme geldi Seyit. Seyit. Seyit ben öleceğim.
Geliyorum. Nereye gittin ki oğlum sen ya? Bakayım. Ananı avradını kulakla şey oldum.
Allah.
Aa kulağım. Ha buldum bu arada gardiyanı.
Hop Allah. Kanka ben ölüyorum. Can't please help me. Oyun takıldı.
Şu an seni tutuyor oğlum o. Senin nerede olduğunu görmüyorum ki ben.
Kanka o girdiğimiz taraftayım. Ben bir çıktım, iki saniye cam basacağım. Vuracak yoksa bana. Of. Harbi sıkıntı oğlum bu ne?
Bu arada buldum gardiyanın birini ben.
Tamam ge- geliyorum. Buraya girmesem olur mu ben ya? Bu nasıl sıkıntı mı?
Kanka ben süt içtim bir tane. Buradan gelsene. Dur dur deniz yukarı çık bir.
Ya gördüm seni. Gördüm seni, gördüm gördüm.
Bir tanesi burada. Gardiyanların biri burada. Tamam gel. Oğlum ne vuruyorsun lan? Öyle vurmak mı olur?
Geldim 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 geldim. Oğlum çok sıkıntıymış lan bu.
Kanka gardiyan burada gel. Beraber girip öldürmemiz lazım bunu.
Nasıl burada?
Sağına bak.
Oha hazır mısın?
bir, iki, üç dal. Buna kılıçla da vurabilirsin kanka kesinlik varsa. Biz vurdukça o da bize hasar atıyor, haberin olsun.
Arkadan küçük birini vuracak. Bekle ben şu an doşladım.
Canım az, canım az. Sen de.
Tek yemem değil mi?
Yok yok.
Tamam güzel. Sen sen çok iyisin. Aha bir şey düştü.
Kanka sünger düştü, bu değil. Beni bir şey tutuyor şu an.
Şu tutuyor büyük ihtimalle. Nereye gitti o?
Kanka bu taraftan gidelim, bu tarafta da vardı bir tane, gördüm onu.
Kaçmış.
Gel.
Dur şuradan cam basayım. Kaç tane var bir kalede?
Kanka bir kalede üç tane oluyor normalde. Bir de sünger odası oluyor. Önemli olanlar ikisi.
Bu ne lan?
Hmm, buğday düştü kanka, saçmalığa bir baksana.
Kaz, kazalım mı? Kazamıyorum. Aa bunlar ne lan? Balıklar. Alayım bunları. Ba balık geriz balık. Oha! Şimdi ben buradan gelmem.
Vallahi ben de gelmem. Aklım varsa gelme.
Aa, katsana süt, sütü içeyim mi?
Şimdi kanka sütü içiyoruz. Ondan sonra hemen şey içen. Suyu altına nefes almayı.
Yok kanka ben içmeyeceğim o zaman. Sen açarsın yolumu. Kanka şu seni tutuyor, şunu alayım.
Ya doğru lan, ben içeyim dur. Daha mantıklı aynen. Çok vuruyorlar ya.
Seyit beni tuttu.
Seyit beni tuttular. Öldü oğlum, hiç hareket edemiyorum.
Beni de tuttu.
Nasıl tutuyorum? Saçmalama bak, oyunum dondu sanıyorum.
Lan oğlum beni bir sal. Kanka sen git, ben aha aldım yine eski.
Bıraktım ben ya, bırak. Aldın mı etki?
Bu daha demin senin ölüyorum lan deyip kaçtığın yer tuttu bir daha. Lan bırak. Burada bir yerdeydi kanka. Kuyruğunu duvardan geçerken gördüm onu.
Nerede nerede nerede? Şu olabilir mi lan?
Sen bu taraftan git. Ben de arkaya bir dolaşayım. Yok küçük o.
Şurada olabilir mi? Bura.
Kanka orada gördüm zaten.
Ben oradan gitmem kanka. Ben seninle gezmek istiyorum. Korkuyorum ya. Arkandayım, geliyorum. Bak bence bu, bu kareler bir işaret olabilir diye hissediyorum.
Geliyorum. Kanka burada bir yerde ya. Ya şeyde oluyor kanka. Biri tam ortada oluyor. Biri de sağında ve solunda oluyor kalenin.
Tam ortasında, sağında ve solunda. Bu buradaydı.
Ya burada sünger odası falan olması lazım.
Oğlum biz ilerleyemiyoruz ki korkudan.
Bu ne? O ne ya?
Buraya gelmiştik daha önce.
Ha, onları öldürmek lazım işte. Paso.
Bunlar yeniden diriliyor mu peki? Aa! Yedim bu arada ben.
Ne oldu lan? Ha, bunlar bir de tutmasa tutmaları çok sıkıntı.
Aldım mı?
Sen onu al, ben bu ileridekini al. Lan bırak.
Şunları kesek bir ya. Sen ittiriyorsun ya, adamı tutamıyorum.
Nerede bu dev yaratık?
Harbi şunları bir geç. Şuradan bir ilerleyelim, sol alt. Aha burada bir yerde olabilir mi?
Bak şu altın deposu.
Beni tuttu, beni tuttu.
Bunu biliyorum.
Can help me.
Beni de tuttu kanka.
Kanka bunlar diriliyor ya sürekli.
Gelemiyorum. Bak gel bakayım, şu altın deposunu koruyan biri olması lazım. Ne tarafında ama.
Dur heh. Altın deposu.
Reis bıraksana bir. Şu gördüğün yer altın deposu kanka. Altın blokları var içinde. Kanka bir sal.
Hmm. Burayı nasıl geçeceğiz ayıp sorması.
Geçemiyoruz ki. Ha geçtim. Kuyruğu burada bir yerdeydi kanka daha demin.
Dur şunları bir keseyim ya. Çok kalabalık oğlum bunlar. Kesmeyeceğim hiç, kaçıyorum. Tut. Kaçtım. Tamam.
Üstümüzde bir yerde kanka.
Kalk.
Sen karşıya doğru gitsene bir.
Ben korkuyorum ya.
Şu karşıya doğru.
İçeyim sütü.
Bak.
İçeyim sütü. Duvarları kazayım.
Ben sütü içtim kanka şu an.
Nasıl fikir?
Daha etkiyi vermedi bana. Sen ileri git, kuyruk görürsen söylesene bana.
Tamam. Kuyruğu görürsem söyleyeceğim sana. Dur beni. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Of of. Gel buraya. Tamam.
KAJA gel gel lan, kuyruğunu gördüm. Gel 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 gel.
Dur. Gördüm. Gördüm senin ismini gördüm.
Oğlum ben senin önüne geçtim kanka, ben bu şaka mı bu?
Nerede? Kanka ben buraya gezdim ama.
İçeride bak.
Aa gördüm.
Ha bak bak içeride.
Vallahi gördüm. Ne yap kanka sen?
Kanka bu kuyruğunu gösteriyor genelde.
Gir sen önden gir. Ben
Önden gireyim, arkasına geçeyim kanka. Sen önden saldır, ben arkadan.
Tamam, ben kapıda tutacağım.
Bir, iki, üç gidiyorum ben.
iki üç gir.
Bana odaklan şu an, dur.
Oo bana odaklan. Ben bekleyeyim, sen vur kanka. Vurdum bir tane.
Bana dönerse sıkıntı.
Ben de vurdum bir tane. Bir tane de ben vurdum. Ben bana vurdum. Oy çok iyisin. Ne oldu, çıktı mı? Çıktı mı?
Oğlum nereye gidiyor? Aşağı gidiyor lan.
Çıktı mı?
Çıtı çıtı gel gel. Oh.
Nerede? Ne aradığımız?
Şu kanka.
Aa bu da o şablondan. Allah. Demirci şablonu. Oğlum ikide bulduk lan. Yine şanslıyız. Yine şanslıyız. Yine iyiyiz.
Kanka bir şey diyeyim mi? Ben bunu da bulmak için yaklaşık bir altı yedi tane bundan öldürdüm ya. Abi dalga mı bu? Dalga mı geçiyorsun?
Allah. Kanka ben iskelet kafasını düşürdükten sonra bütün şans geldi zaten bana. Bence çıkalım diyorum. Nasıl fikir?
Gel kanka gel gel. Ben buradan bir yerden geldim oraya, aynen gel.
Nereden geldi? Ne yapacağız? Bir daha mı keseceğiz kanka? Yaptım ya. Vallahi hiç kesmekle uğraşmak istemiyorum. Kim ama?
Yok lan çıktım geldiğimiz yere. Aa sütten kazabiliriz gel ya. Süt içelim kazalım.
Tamam sen hiç, ben hiç uğraşmayayım. Nasıl fikir?
İçtim kanka da.
He. Heh, on numara.
Bir. İki. Aa gel gel çıktık.
İki. Nerede? Teknemiz nerede?
Bunlar bana vurursa fena vurur. Bana vurursa fena vurur bunlar.
Onun teknemiz heh, şuradaymış.
Ben getireceğim tekneyi ya dur.
Aa bana vurdu bir tane. Sorun yok. Hiçbir şey yapamazsınız. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Neredesin sen?
Buradayım. Geldim, yanındayım, yanındayım.
Bin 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 bin.
Oh be.
F B I open the door.
Şey, shader'ımı açabilir miyim? Shader'ımı geri açmak istiyorum.
Aç kanka aç.
Abi shader olmayınca kendimi bir kötü hissediyorum ya. Tut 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 tut.
Dın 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 dın
Kılıcı aldım elime, geldi mi? Geldi. Aha geldi.
Ne ne ne.
Ne ne ne. Kılıcı alsana, alsana eline kılıcı al.
Ne ne
De, ne.
ne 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 oldu kanka?
Ananı. Kanka bir tık falso oldu. Kusura bakma. Teknemi verir misin?
Bana mı geldi? Sen sür kanka, hep ben mi süreceğim ya?
Tamam gel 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 al. Gel al gel al. Ne ne ne. E sen kılıç benim içime giriyor. Bu durum çok rahatsız edici.
Ne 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 ne.
Ne daha çok ver ya eve. Ben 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 şoför müyüm kardeşim? Kıyıya kadar sürerim.
Five minutes later.
Yürürüz kardeşimiz.
Bu arada like'lar atıldı mı?
Ha bu arada beğeniler atılım var. Beğeni sormadım. Do unutkanlık unutkanlık hocam. O zaman şöyle bir bam yapıyorum. Pası yolladım. Bir pas daha attım. Hadi gidelim.
Allah öldü kanka bu.
Biz Allah yaycı okçu okçu yaycı. Bak bekle. Şu an buraya geçmeyeceğim. Sadece şu okçuyu kesmek için.
Tamam okçu ölünce geçiş oluyor. Hadi bakalım.
Tamam. Okçu öldü gibi evdeyiz. Tamam, hazır mısın? İki tane okçum var. Bir tane varmış.
Ama sen yiyorsun ama ben ellemiyorum kanka, sen öldür.
Kanka niye sen ellemiyorsun? Evimize geldik. Şimdi kanka bir şey sormak istiyorum. Bu çoğaltılıyor mu? Bu çoğaltılıyor mu? Hemen bana onu söyle.
Kardeşim biz boşuna mı o şeyleri kastık ya? Ben niye her yeri kırdım?
Nerede?
Şununla kasılıyordu herhalde. Yanlışını toplamadıysam. Al elmas da vereyim sana.
Bakayım. İyi ki ben kazmamışım. Ver bakayım bir elmas. Bu olmuyor da.
İnşallah oydu kanka, yanlış hatırlamıyorsam diyorum. Aynen. Bak.
Hmm, doğru hatırlıyorsun.
Ha oradaki bütün şeylerle bloklarla oluyormuş kanka o tapınaktaki.
Hepsiyle mi oluyor? Bende bu var.
Aynen.
Yok.
Yok sende diğeri var kanka. Ama onunla da onunla da ikisiyle de oluyor herhalde.
Tamam bunu alacağım. Sonra bir daha bunu yapacağım değil mi? Böyle böyle.
Aynen o altı tane falan yap kanka. Sonrasına da kalsın.
Niye solda görünmüyor şu an?
Demek ki yanlışını toplamışız. Çok iyi.
Ben dedim sana farklı bir şeydi. Neyse bize iki tane yetmiyor mu? Ama üç tane yapsak iyiydi.
Al kanka prizmarin var bende.
Tamam bu. Evet bu. Bu. Bu hocam. Evet. Fazla gerek yok ya.
O öldürdüğümüz yaratıklar var ya.
Evet.
Küçük olanlar, onlardan prizmarin düşüyor kanka. Bak sen de yapabiliyorsun şu an ondan.
Hmm. Ha bu.
Aynen. Tıkla.
O öldürdüğümüz küçük olanlardan bunlar düşüyor. Bunları yapabiliyoruz.
Tamam, bunları basabildiğim kadar basayım ben şimdi. Tamam, bu kadar yeter değil mi?
Tamam, bir tane kafi.
Kalsın.
Bir tanesini ayırsak yetiyor zaten.
Oğlum bende ha, çok elmas var lan, zengin oldum sandım ben. Bunları geri bırakayım. Gidip dönüştürdün deme, bloğa dönüştürdün. Sen Allah belanı versin.
Ben Allah kahretsin.
Sen Allah kahretsin. Al bunlar senin olsun, sana hediyem.
Ver kanka onları ben teker teker.
Ha, bunlar da senin olsun. Balıklar ben. Hatta bunlar da senin olsun.
Sen üstüne bütün çöpleri attın sanırım bana.
Tamam.
Öyle mi oldu?
Yok, onlar lazım lazım. Nerede o bizim şeyler?
Şimdi kanka zırh şablonlarını topladık.
Tamam. Sen köylü işini hallettin diye biliyorum.
Ettim. Ben iki tane al- alabilir miyim ondan? Ben de kendime yapacağım da zırh.
E, hepsini sana verdim, fark ettiysen. Ben de iki tane alıyorum o zaman.
Sen var ya sen. İki tane al, al bundan da iki tane sessizlik attım üstüne. Üstüne attım attım.
Attın mı? Tamam. İkişer tane.
Şimdi kanka zaten burada hazırda pantüler var. Ha, bu en soldakini alsana şunun.
Evet. Hangisini? Bunu.
Bak al, ortadaki sandığı aç.
Açtım.
En soldaki elmas tozluk yazıyor. Ortadaki oğlum bu bu.
Dur pardon, açtım.
Sağ orta. En sol altta tozluk var kanka, pantolon.
Nereden? Ha şurada. Koruma kırmızı onur.
Ha, onu al.
Elmas bozuk. Aldım.
Ben de şunu alayım. Şimdi kanka büyüleri alacağız. Ben köylüleri ayarladım. Yaklaşık bir iki buçuk üç saat falan sürdü. O yüzden hiç videoda yapmaya gerek yoktu.
Ha evet. Be- benim de demek istediğim oyun. Nerede? Köylü direkt aldım sen satın yoksa gidip alacak mıyız?
Gidip alacağız kanka. Sadece yapmak için aldıklarım var.
Ne ne lazım?
Gerisini alacağız gel.
Ne lazım?
Kanka elmas al. Sana atayım ben zümrütleri.
Ver ver ver. Oh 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 oh.
Kitap lazım.
Eyvallah. Nerede bu ayıptır yaptığın köylüler?
Kanka Allah'tan bizim iki tane köylümüz ölmemiş.
Tıt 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 tıt.
Hepsini çoğalta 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 çoğalta.
Vay, bunları kullandın ya bir de sen. Allah belanı versin.
Oğlum baya baya baksana burada şey falan sattım. Çubuk falan sattım zümrüt için.
Bayağı dedim bu kadarmış. Çok da değilmiş yani. Giriyorum içeri.
Gel gel.
Nasıl gireceğiz? İ- Giriş yeri mi yaptın?
Bura değil bura değil gel. Oğlum yer altına kapsettim bunları manyak.
Ha bunlar. Oğlum zombi var burada. Bu kim?
Ha, bunlar zombiye dönüşmüş. Onları çeviririz kanka, daha iyi olur. Gel.
Nasıl yapacağız şimdi? Nerede nerede işim? Benim işim.
Kanka bize bir. Bundan dört tane lazım. Sana üç tane lazım şu an.
Hangisi? Şu kitaplan mı?
Aynen. Üç tane alman lazım ondan.
bir, iki, üç. Aldım.
Ben de alıyorum dört tane.
Bundan büyülü kitap. Uzun menzilli koruma. üç tane mi? dört tane.
Bakayım bir. Sal kanka. Bak, ha, uzun ben ona gerek yok kanka. Onu yapmamışım.
Tamam.
Öyle kalmış o köylü. Gel buna.
Neredesin? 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 Bu mu?
Bundan da üç tane al.
Ee, kırılmazlık.
Aynen.
bir, iki.
Ben atıyorum üstüne zümrüt.
Oo çok pahalı. Oğlum zümrütüm var zaten. Niye vermiyor bu?
Yani şu an zümrütün yok. Ha, şimdi verdi.
Tamam.
Tamam üç tane ondan al. Bu neymiş? Onarım kanka. Bundan da üç tane al.
Onlara bir.
Aynen.
Allah, bir zümrütüm yok.
Oğlum tam ben kendime alışveriş yapacağım diyorum. Sen de zümrüt bitiyor.
iki, üç, şöyle üç.
Al.
Pantolon şurada kalsın. Attın mı?
Sonlar kanka. Yoksa içe satacağız. Haberin olsun.
Nasıl ya? iki, üç. Ee, üç. Tamam. Şimdi ne alacağız?
Hop üç mü oldu?
Aynen.
Gel kanka buna. Bundan dört tane alacaksın.
dört tane. bir,
Kanka bak on, yetmiş tane zümrüt vardı, onu da verdim.
iki, üç, dört. Tamam.
Bu neymiş kanka? Solungaç. Bundan bir tane alacaksın.
bir. Tamam.
Bu da solungaç. Buna gerek yok. Bu tüy düşsün. Bundan da bir tane alacaksın.
Bundan da bir tane aldım.
Gel onları hallederken ben o diğer köyleri çevireyim.
Ha.
Gel gel.
Bir saniye şöyle.
Şimdi neyimiz oldu?
Kanka çok şeyim oldu benim.
Bekle, benim sandıkta onları almak için kullandıklarım da vardı. Onlara da bakayım.
Nasıl almak için?
Şöyle kanka, onlar kalıcı olsun diye bir tane kitap alman lazım. Tabii onları ben aldım.
Ha.
Bu adaptasyonu var.
Sen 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 adamsın ya. Beni uğraştırmadın ya. Baksana oğlum kaç tane var burada ya. Ben senden de gizli bir tane şey.
Al bakayım bunları.
Ver bakayım.
Kanka şu an sessizlik falan. Dur bekle. Ruh hızı attım buraya.
Attığın hangisi senin?
Bu ikisini de al kanka. Çevik gizlilik attım.
Oğlum çok kitap var şu an. Hangisi hangisi bilmiyorum.
Yani ayarlayacağız, ayarlayacağız. Hiç sıkıntı yok.
Ya şu su, suyu bırakacağım. Suyu bir bırak. Elimi bu, bu, bu. Zümrüt bırakıyorum. Lazım değil değil mi?
Ya lazım değil, şu anlık lazım değil.
Ya, kitabı da bıraktım buraya.
Bak buraya ne bu?
Bunları da bıraktım.
Zırh yaptım kanka, sıfır. Onları da al. Her şeyi sıfır basalım.
Tamam. Bunlar da sıfır. Bunları yok mu bırakmamız o yere? Gel bırakalım üstümüzdeki zırhları. Gel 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 gel. Aç burayı kral.
Evet. Allah oğlum bir şey vurdum lan.
Ananı.
Onu nasıl buldun kanka sen? Ha. Oğlum nasıl tek attın onu?
Ben kendime bir taktik. Oğlum yok burada eşyalar. Silinmiş.
Lan. Lan değerli eşyalarımız.
Lan.
Yerine koymaya başlarız kanka, boş ver.
Tamam hadi yine koy. Oğlum ne olmuş bunlar niye silinmiş?
Ya bu kadar basit. Ne bileyim kanka, ben aldım attım mı acaba diyeceğim de öyle de bir salaklık yapmam herhalde diye düşünüyorum ben.
Dur ama üstümdekini çıkarmayı unuttum pardon. Ne çıkar?
Sen onu ata dur kanka, ben bir şeyimiz var mı diye, çubuğumuz var mı diye bak geleyim de.
Bir şey soracağım dur lan.
Ta ta ta.
Benim bunda koruma var, kırılmazlık var, bir de onarım var. Ben bunu açacağım değil mi? Sadece koruma olanı.
Aynen. Koruma olanı bana verebilirsin bu arada, ben basmaya şey yapmarım.
Tamam.
Basmam yani.
Nasıl yani basmasını anlamadım.
O attığını bana ver kanka.
Hasarlı koruma mı?
Korum.
Hasarlı koruma.
Ha, onarım bastan sonra düzelir kanka, o sıkıntı yok.
Neredesin?
Arkandayım, arkandayım. Hatta bakayım.
Al kardeşim.
Tamam bende varmış, at gitsin ya, at gitsin, varmış bende, vazgeçtim.
Vay bıraktım. Hadi parası açık kalsın. Ne yapıyoruz şimdi?
Ben şimdi bunları basacağız. Yaptık değil mi sana sıfır zırh?
Bas.
Hatta gel bir uyuyalım.
Basmamız için X P gerekecek.
Nereye gidiyorsun sen?
Köye gittim de. Ben oraya gittim diye gördüm.
Kanka sende yüz X P var, bende de yüz on X P var. Yeter herhalde, eşek değiliz mi?
Yeter mi? Yetmezse vallahi X P farmımız var zaten. Hem X P farmımız hem barut farm bildiğin. Hayvan gibi veriyor orası. Yatalım gel.
Bu arada şunları bir göstereyim misin kanka? Şunları bir tanıt bak. Bu benim Rıfkım.
Rıfkı, öbürü Mia, Nane.
Mia.
on numara. Bir yat.
Nasıl isimler değil mi? Üf.
Yat.
Yenir yenir.
Kanka şimdi ne yapıyorum? Bana söyle. Önce
Yani ben sana ya, yan ekrandan izliyorum. At şeyi kanka, kaskını.
kaskımı attım.
Onarım basacaksın bir tane. İlk başta onarım basılıyor en ucuz olarak.
Onarım, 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 onarım.
Bir iki şeye falan.
Bastım.
Aynen. Bas onu. Al bir daha. Kırılmazlık bas.
Kırılmazlık. Bastım.
Bir daha bas. Koruma bas.
Koruma mı?
Aynen. Koruma dört.
Bastım.
Bir daha bas kanka. Su adaptasyonu olması lazım üçüncü sırada.
Su. Dur, dur.
Solungaç da olur. Solungacı da basabilirsin.
Solungacı basayım önce.
Su adaptasyonu yukarıda.
Ondan sonra nereden? Heh, su adaptasyonu bastım. Bitti mi bunlar?
Bakayım kanka üstüne bir. Bir de dikenliler kanka.
iki beş tane.
Dikenli diye bir şey var.
He, dikenli. Dikenli. Çok pahalı diyor. Levelim yetmiyor lan buna.
Aynen. Sanırım o basılmıyor. Onu boş ver kanka. Tamam geç şeye.
Tamam, bunu basarız.
Zırha.
Buna geçiyorum.
Çok pahalı diyese hiç basılmaz bu. Aynen. Buna bas kanka. Onarım, kırılmazlık direkt öyle.
Onarım.
Onarım, kırılmazlık. Koruma dört, dikenli.
Bir saniye. Kırılmazlık.
Koruma dört.
Aynen. Koruma dört dikenli.
Dikenli. Mesela buna pahalı diyecek mi?
Kanka onu artık basma zaten.
Bilmem şey mi?
Dikenliyi bastın ya bir kere.
Tamam.
Şimdi şeye geç kanka, pantolona.
Pantolon.
Bakayım onun isminde neler var. Koruma dört, kırmızılık üç, onarım.
Koruma kırma. Onlar.
Kanka buna çevik gizlilik.
Çevik gizlilik mi?
Aynen o üstünde olması lazım. Atmıştım ben.
Ha, çevik gizlilik.
Sonra ona başka bir şey gerekiyor mu? Başka bir şey gerekmiyor kanka. Onun o kadar.
Tamam. Ayakkabı.
Geç. Ayakkabı yakan şimdi ne bulursan bas. Ruh hızı olması lazım.
Ona bakıyorum şu an.
Onarım, ruh hızı, koruma.
Onların bastım ruh.
Ruh hızı benim üstüme mi geldi bakayım bir? Ben de kanka al.
Koruma.
İki tane vardı. İkisi mi benden o? Aynı ikisi bendeymiş.
E, le levelim yetmiyor.
Ver kanka. Devamı bende. <laughs> Devamı bende ver.
Sen basabiliyor musun benim için?
Basabiliyorum gel.
Al bassana benim için.
Üstündeki yere bir atayım.
Ben şunları bir giyeyim.
Şunu at, şunu at.
Aa dur, bunları giymeyeyim. Daha bunları netherite yapacağız.
Kanka üstündeki o kitaplar da aslında benim üstümde yok ya onlar.
Hangisi lazım?
Kanka derin koşucu. At onu sen.
Derin koşucu.
Dikenli.
Dikenli.
Dikenli. Sonra bakayım ruh hızı.
Ruh hızı attım mı?
At bana.
Ruh hızı. Tüy düşü, düşüşü bunu alan.
Aynen onu da at.
Attım. Daha bir şey lazım değil herhalde.
Bakayım kanka büyülere.
Çevik gizli, kırılmazlık, dikenli, dikenli. Tamam. Ben bunları giymiyorum. Netherite yapacağız çünkü. Sana bir, şuraya bir tekne ısmarladım. Tut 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 tut.
Ama bana kırılmazlık vermezsen küserim kanka. Ver hadi.
Kırmızı görmedin mi?
<laughs> Verdin mi? Ha varmış.
Al. Ha, var mıymış?
Ben benim üstüme varmış direkt. Sen at da. At kardeşim o kırılmazlık benim.
Atayım dur. Kendin, kendin için basarsın. Da bunları da atayım. Sana da bunlar lazım mı? Çevik, çevik gizlilik falan lazım mı? Atayım mı? Dikenli. Bunları sonra basarız.
Bakayım koruma kırılmazlık al kanka bu da full.
Tamam. Şimdi bunların netherite yapması var.
Şimdi kanka bunlara netherite yapacağız onları da bizim demirci masası nerede? Yapmadık mı demirci masası? Oğlum böyle iş mi olur ya?
Demirci masası ne lan?
Kanka netherite'a basmamız için o lazım.
Hmm.
Hemen aldım.
Yaptın mı o masayı? Dediğin masayı.
Kanka yaptım.
Bu mu?
Ben sen onun üstüne dokun. Ben sana yükseltme şeyi getireceğim.
Dokundum. Oo.
Nerede bizim netherite yükseltmesi?
Ee, demir şablonu ekleyin. Aa, şablonlar istiyor. Tabii şablonlar üstümde.
Hangi renk yapacaksın kanka? Bu arada onu seçtin mi?
Nasıl rengi seçebiliyor muyum?
Kanka şablonun rengi var. Çizgilerin rengi. Gel buraya.
Nasıl yani?
Şu renklerden birini seç kanka.
Hangilerinden?
Kanka işte elmasın rengi mavi, altının rengi sarı, demir gri.
Hangisini yapacağız? Hangisini yapalım? Senin kim sarı olsun.
Ben yeşil yapacağım.
Tabii ben hangisi? Ben sarı yapayım mı? Ya da elmas elmas.
Hatta ben sarı yapayım, istersen sen yeşil yap. Ya da kırmızı yapabilirsin.
Tabii ben yeşilim. Ben yeşil yapayım. Ben yeşil.
Tamam, yeşil senin hoşuna gidiyor diye biliyorum da tamam.
Tamam, gözlerimle aynı olsun. Oğlum bütün zümrütler sende mi?
Oy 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 oy.
Zümrüt mü? Zümrüt mü alman lazım? Aldım ben lazım.
Kanka zümrütleri almam lazım.
otuz beş tane vardı, aldım ben.
Al. Kanka al şu yükseltme şeylerini. Bende de var on altı tane şu an.
Uuu. Tamam, şimdi nasıl yapacağım? Önce şablonu ekle diyor.
Ha, netherite'lar ama canım netherite'ları almazsan olmaz. Kurban oldum.
Ve niye vermedin? Beni uğraştırıyorsun. Kaç tane lazım?
Al gel getirdim.
Bir de kestik ya biz onları.
Attım buraya. Kanka öncelikle netherite'ı yükselt hepsini. Koy kanka şeyi.
Nasıl yani?
Shift'e basılı tut, zırha tıkla.
Tıkladım.
Sonra şeye tıkla, netherite'a.
Netherite. Bu.
Aynen ha bu. Aynen tıkla. Sonra yükseltme şablonu var bak altta.
Şuna.
Aynen.
Oo.
Bas kanka sağdan. Öyle öyle hepsini yükselt.
Hepsini yapacağım bu işlemi.
Aynen.
Tam buna da yapacağım böyle. Dur sırayla yapalım.
Bir şey eksik gibi hissediyorum.
Kanka şimdi renk basman gerekiyor.
Allah geçildi.
Netherite çıkar.
Ama kanka bunları ne zaman basacağız?
Onu şimdi basacaksın kanka.
Neden? Netherite çıkarttım.
Kanka şablonu koy. Zırhı koy.
Dur şablonu hangi? Bu, bu şablonu mu?
Kanka o şeyi yükseltme şablonu çıkar oradan.
Ha, bunu çıkartacağım.
Yukarıdakini. Aynen.
Bunu koyacağım. Bunu koyacağım.
Yeşil şeyi koy, zümrütü. Ha, sağdaki gibi görünecek kanka şu an bak orada gösteriyor.
Bir, bir tık kötü mü?
İstersen bota yap onu falan. Kanka bir tanesini sessizlik yapacaksın. Bir tanesini gel git yapacaksın. Mavi olan şablonla yapacaksın.
Tamam. Bu, bunu basıyorum. Bunu alıyorum o zaman.
Bas. Kaska da gel git bas. Ya da full sessizlik yap istersen, bilmiyorum.
Tamam, ben bunu alayım mı?
Al al al. Güzel görünüyor.
Tamam bunu aldım.
Ben çok bastım.
Peki şimdi demirci alt pantolon mu kullanayım?
Vallahi kanka istersen bir ondan bir ondan olsun. İstersen hepsi sessizlik olsun.
Kanka e, hangisi daha iyiyse en iyi zırhı yapıyoruz sonuçta. Hangisi daha iyi?
En iyi kanka, en iyisi. En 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 iyisi sessizlik zırh şablonu.
Tam demirci şablonu bir işim yok o zaman benim.
Ha, kanka ben onu basarız diye düşündüm de ben, ben basarım onu. Onu da görürler.
Tamam onu sen basarsın. Ben en iyisini yapmak istiyorum.
Sen sessizlik yap. Tamam sen onu bas.
Bir tane eksik attın ama dostum.
Bir tane eksik mi attım nasıl ya? Al.
Evet. Yok atmamışsın. Pardon ben sağlam.
Ha, hiç sıkıntı yok.
Tamam al bunu da alıyorum. Hazır mısın? Aldım. Hızlı hızlı yapıyorum. Aldım. Aldım abi. Şu an full artı full müyüm abi? Onu satayım.
Bak, şeye bas şimdi. F beşe bas.
Onu satayım.
Nasıl? Çok iyi değil mi kanka ya?
Efsane oğlum şu an çok mu zırhım? Bir, ağ- bir ağır hissettim.
Kanka şu an iyi bak git gel hemen gösterelim gel gel.
Bir ağır hissettim.
Bak gel şuradan.
Oğlum ne oluyor lan sana? Heh, geldim.
Şimdi benim üstümde kanka zırh hiç şey değil değil mi? Sağlam değil.
Evet.
Burası olmaz. Atla kanka oradan. Buradan da belli ederiz onu.
Hiçbir şey olmadı fark etsin canım. Evet.
Gel kanka çık şuradan gir araya. Zıpla. <laughs> Zıpla şuraya gel.
Kanka bırakır mısın? Ben kendim yapabilirim.
Ha.
Teşekkür ederim. Heh.
Bak buradan atlıyoruz kanka yeşile. Ben kaç canım gittiğini söyleyeceğim.
Tamam.
Sen de git söyleyeceğim.
Tamam. Kaç gitti?
Şu an dört canım gitti benim.
Yarım kalbim gitti kanka.
O da anında toparlandı. Benimki yemek yemeden toparlanmıyor. Öyle de bir olay var.
Oha. Oğlum çok iyi lan. Kanka peki şu an çok agresif olup kılıcımı da yapabilir miyim Netherite?
Kanka istediğine bas oğlum. Bir sürü netherite var. Hatta şöyle bir tane daha başarım var. Onu da alalım. Bas kanka elindeki bütün her şeyi.
Yüksel.
Hepsi full değil mi onların? Tamam ona basarız.
Netherite kılıç mı yapıyorum?
Bas ona bas aynen.
Bu olur mu? Ganimet var, onarım var, kırmızı.
Olur olur.
Aldım.
Yani bana bir keskinlik basarız biter zaten. O hatta vardı bekle onu da fullleyelim.
Lan bunda Seyit yazıyor. Seni kullandım. Bu olur mu? Bak bak Seyit.
Bende kajama yazıyor.
Onarım, servet, verimlilik, kırmızı.
Olur olur olur.
Tamam. Daha bir de buna basacağım. Bu olur mu? İpeksi dokunuş var ama bunda.
Olur bas.
Sorun olmaz ha?
Yok yok.
Aldım tamam. Bende bir tane fazla şablon vardı. Onun için hemen kılıcımı basmak istiyorum.
O onlara basılmıyor kanka maalesef. Zırha basılıyor.
Nasıl basılmıyor ya?
Bildiğin. Kanka şimdi şunu da bas. Attım sana üstüne gelecek.
Aa. Bu ne?
Başarım alacaksın kanka ona basınca.
Buna basınca.
Aynen.
Al o zaman bu benden sana hediye. Şunu bu yükseltecek miyim?
Bak şimdi alacağım başarımı iyice. Aynen.
Almadım. Aldım. Ciddi düşkün.
Ciddi düşkünlük kanka. Netherite düşkünlüğü.
O zaman şuna da basayım. Kanka bana bir... Heh, tamam varmış.
Buraya bir göster bakayım bir.
Abi
Full demo. Oğlum full artı fullsün şu an.
şu an harbi full artı fullüm. Oğlum çok iyi lan. on numara, on numara.
on numara, on numara.
Yemin ederim efsane arkadaşlar, harbi şunun için bir beğeni atın ya. Şunun için bir beğeniye basın hocam. Bu yani hak ediyor şu an.
Tamam kardeşim.
Kanka sen de ol, sen de ol. Kendini yap hemen hemen. Aha ciddi düşkünlük. Zırhların nerede? Zırhlarına bas. Niye böylesin sen?
Kanka onun için biraz vakit lazım. İstersen hemen tık tık halledelim biz onu.
Ne ne X P mi yapacaksın?
Yine aynı şeyler yapacağım kanka. X P var da köylülerden möylülerden alacağım. İstersen buraya hiç kayıt almana da gerek yok.
Ha. O zaman sen yaparsın diyorum.
Burada en son bir görünürüz.
Tamam o zaman sen yap, sen yap, ben size seni seni bekliyoruz kardeşim. Seni bekliyoruz hadi. Şurada oturdum, seni bekliyorum.
Hadi bak. Tamam.
Karşıma bir anda TikTok gibi geldi. Tak yapayım mesela, gel tamam mı? bir, iki, üç.
Tamam.
Oy on numara abi.
Oy kanka nasıl?
TikTok girişiyle beraber yaptık bir de. on numara oğlum, gel bakayım bir yan yana duralım. Şu asalete bak, şu krallığa bak, yapalım şu kapının girişinde.
Yok mu gündüz göstermemiz?
Gel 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 şu kapıya gel, kapı burada gel. Evin içinde on numarayız şu an, cidden on numarayız var ya. Baksana her şey nedir right arkadaşlar. Yemin verdiğimiz sözü tuttuk.
Fenasal.
Sizler de birer tane beğeni atarsanız çok sevinirim diyorum. Bir dahaki videoda ne yapacağız burada spoiler vereyim diye düşünüyorum. Hmm, sürpriz olsun diyorum. Geçen video atamadım biliyorum. Atamadım. Harbi çok uykusuzluktan şu an bu videoda uykulu çekiyorum zaten. Eğer ki videoyu beğendiyseniz video like atıp kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Seyit demek istediğim bir şey var mı?
Canım, e, abone ol, abone olmayı unutmayalım. Abone, abone iyidir.
Aynen öyle kardeşim.
Bir de beğeni atmayı unutmayalım. Bunlar çok değerlidir.
Diğer videoları da ekrandan zaten izleyebilirsiniz diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir yorum atmayı unutma. Bir tane yorum. Ne olursa olsun bir tane yorum.